Dünya, geçmişin sırlarını fısıldıyor. Bu fısıltıları kayaların yüzeylerine kazınmış, mağaraların derinliklerinde saklı buluyoruz. Bunlar çok eski zamanlardan kalma imgeler olan petroglifler. Bizden öncekilerin yaşamlarına ve inançlarına dair ipuçları barındırıyorlar. Ve bazen bu antik yankılar bizi hiç beklemediğimiz şekillerde birbirimize bağlıyor. Japonya'nın ücra Hokkaido bölgesindeki Fugoppe mağarasında şaşırtıcı bir keşif yapıldı. Duvarlara oyulmuş gizemli petroglifler vardı, bazıları 7000 yıl öncesine dayanıyordu. Bunlar sadece basit şekiller veya hayvan figürleri değildi. Aralarında garip, kanatlı varlıklar vardı, sanki uçuşta donmuş gibiydiler. Bu imgeler açıklanamayan bir aşinalık hissi uyandırdı. Binlerce kilometre ötede, Utah'ın kurak çöllerinde ve Azerbaycan'ın rüzgarlı ovalarında, kayaları süsleyen şaşırtıcı derecede benzer figürler vardı. Bu uçsuz bucaksız mesafeler ve zaman dilimleri arasında bir bağlantı olabilir miydi? Utah'taki Nine Mile Canyon'un petroglifleri, 1000 ila 2000 yıl öncesine dayanan daha yeni olmalarına rağmen aynı gizemli temayı yansıtıyor. Kanatlı figürler genellikle insan biçimli, kanyon duvarlarında dans ediyor. Daha doğuda, Azerbaycan'ın Gobustan Milli Parkı'nda kayalar daha da eski bir hikayeden bahsediyor. Burada bazıları 10.000 yaşında olduğu tahmin edilen petroglifler, hayvanlar, insanlar ve yine o meraklı kanatlı varlıklarla dolu bir dünyayı tasvir ediyor. Kıtalar arasında uçsuz bucaksız okyanuslar ve bin yıllarla ayrılmış bu kadar benzer motiflerin varlığı şu soruyu akla getiriyor. Nasıl? Zaman ve coğrafya ile görünüşte izole edilmiş bu eski kültürler nasıl bu kadar çarpıcı biçimde benzer imgelerde birleştiler? Acaba şu anda anlayabileceğimizden daha derin bir şeyle mi bağlantılıydılar? Bu coğrafi olarak farklı yerlerde tekrarlayan kanatlı figürler, belki de bu tarih öncesi bulmacanın en ilgi çekici parçalarıdır. Biçimleri farklılık gösterir. Bazıları insansı, bazıları daha soyut, ancak kanatların varlığı onları birleştirir. Bu figürler sadece dekoratif değildir. Daha derin bir şeyden, atalarımızda derin yankı uyandıran bir şeyden bahsediyorlar. Bunlar, göklere hükmeden güçlü varlıklar olan tanrıların temsilleri miydi? Dünyevi sınırları aşma özlemi olan uçuş özlemlerini mi sembolize ediyorlardı? Yoksa tamamen başka bir şeyin, mevcut anlayışımızın ötesinde bir şeyin tasvirleri olabilirler miydi? Eskilerin dilini çözmeye çalışırken bu sorular kalıyor. Farklı kültürlerde tekrarlayan kanatlı figür motifi, paylaşılan bir insan deneyimine, gökyüzüne, bilinmeyene ve aşkınlık olasılığına yönelik evrensel bir hayranlığa işaret ediyor.
Kanatların kendisi özgürlüğü, gücü veya hatta manevi yükselişi temsil edebilir. Eski toplumların sanatındaki varlıkları, konum veya zaman dilimine bakılmaksızın, insanlığın ortak kaygıları ve özlemleri hakkında çok şey anlatıyor. Fugoppe Mağarası, Nine Mile Kanyonu ve Gobustan'ın petroglifleri geniş mesafelerle ayrılmış olsalar da zamanın iplikleriyle birbirine dokunmuştur. Bize atalarımızın zihinlerine, inançlarına ve dünyayı anlamalarına bir bakış sunuyorlar. En eskiler arasında yer alan Japon petroglifleri, insanların tarımla denemeler yapmaya ve daha kalıcı topluluklara yerleşmeye başladığı bir döneme bir pencere açıyor. Fremont ve ataları Pueblo halkı tarafından yaratılan Utah petroglifleri, daha sonraki bir dönemi yansıtıyor. Bu kültürler, karmaşık sepetçilikleri, çanak çömlekleri ve uçurum konutlarıyla çevrelerine olan hakimiyetlerini sergiliyorlardı. Dünyanın en eski petrogliflerinden bazıları olan Gobustan petroglifleri, Hazar Denizi'nin çok daha büyük bir su kütlesi olduğu bir döneme bir bakış sunuyor. İnsanlar ve doğal çevreleri arasında derin bir bağlantıyı yansıtan, vahşi yaşamla dolu bir dünyayı tasvir ediyorlar. Farklı dönemlerde ve bağlamlarda yaratılmış olsalar da bu petroglifler ortak bir noktayı paylaşıyor. İnsanın ifade etme, kaydetme ve belki de kendisinden daha büyük bir şeye bağlanma ihtiyacı. İnsan yaratıcılığının kalıcı gücünün ve dünyada izimizi bırakma konusundaki doğuştan gelen arzumuzun bir kanıtıdır. Petrogliflerdeki, özellikle kanatlı figürlerdeki çarpıcı benzerlikler, eski tarihe ilişkin geleneksel anlayışımıza meydan okuyor. Bu benzerlikler sadece bir tesadüf olabilir mi? Yoksa daha derin bir bağlantıya, coğrafi sınırları aşan, paylaşılan bir bilinç kaynağına mı işaret ediyorlar? Bazı bilim insanları fikirlerin ve sembollerin eski ticaret yolları boyunca göç eden halklar veya cesur keşifler tarafından taşındığı kültürel yayılma olasılığını öne sürüyor. Diğerleri, belirli imgelerin evrensel bir anlam taşıdığı, insan ruhuna yerleşik olduğu arketipsel sembolizm kavramını öne sürüyor. Bu teoriler ilgi çekici olsa da hala birçok şeyi açıklamıyor. Petroglifler, dünyanın çok farklı bir yer olduğu bir zamandan, belki de insan bağlantısının şu anda hayal edebileceğimizden daha ileriye uzandığı bir zamandan fısıldıyor. Bizi geçmişe dair varsayımlarımızı yeniden gözden geçirmeye ve daha önce inandığımızdan çok daha zengin ve karmaşık paylaşılan bir insan hikayesi olasılığını kabul etmeye zorluyorlar. Belki de geçmişimizin gizemlerini daha derinlemesine araştırdıkça, insan bağlantısının bir kez daha ulusların ve kültürlerin sınırlarını aştığı bir geleceğe dair ipuçları bulabiliriz.